istiyorsan, bin dışında ihracatta mavi hattan yararlanmak istiyorsan ek şartlar gerekiyor. Doğru mu? Bunlar zaten <laughs> silmişim. Talep etmeden talep etmeden o vardı ya. Tamam. Ee, bunu hafızanıza çizdiniz. Bunu da yazın bir yere şeylere. Şu e, başvuruda bulunur diyordu ya. Orada delikanlılık yaptık. Arkaya çevirdik. Göremedik. Nereye başvuru yapıyorduk? Ek on ikideki yere başvuru yapıyorduk. Yani şurası. Madde dokuz. Ne var? İstanbul. Sırasıyla buraya yazıyorum. İstanbul, Doğu Marmara. Şimdi haritayı kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Geldim Doğu Karadeniz. Doğru mu? Doğu Karadeniz.
Hangi sayfa hocam?
beşinci sayfa başvuru şekli. Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'den aşağı indim. Orta Anadolu. Daha aşağı indim. Gap. Yan tarafına gittim. Orta Akdeniz. Üste çıktım. Ege. Yanına gittim. Uludağ. Vallahi ezberlemişim ha. Haritadaki şeye göre gittim. Kafamda çizdim. Beyin haritası. Bu da soru olarak gelebilir arkadaşlar. Bu bölge müdürlüklerinin isimleri.
Yetkili diye.
Çünkü bayağı bölge müdürlüğü var. Burada sekiz tanesi var. on altı, on yedi, on sekiz tane bölge müdürlüğü olması lazım. Evet, yetkili bölge müdürlükleri.
Hocam dört tane veriyorlar, bir tane yetkili olmayanı veriyorlar mesela çözdüğüm sorularda hangisi değildi.
Evet. Ha, var değil mi öyle sorularda?
Ben genelde
Karşılaştım ben de
Yani şu harita aklınıza gelirse iyi olur.
doğrusunu yapıyorum.
Yani İstanbul'dan yola çıktım. Harita gözünde Doğu Marmara'ya geçtim. Haritanız nasıldır bilmiyorum. Oradan Doğu Karadeniz'e gidiyorum. Rize taraflarına. Tamam. Rize taraflarına, Trabzon taraflarına gittim. Oradan aşağı Orta Anadolu'ya geldim. Yani Ankara'nın olduğu yere geldim. Oradan aşağıya GAP'a indim. Doğu Anadolu tarafına. GAP diye geçiyor onun ismi. Ee, Doğu Anadolu Bölge Müdürlüğü diye bir bölge müdürlüğü yok arkadaşlar. Burada GAP var. GAP. GAP Bölge Müdürlüğü var. Orta Akdeniz, e, Antalya'nın olduğu yer. Ege, Uludağ. Yani aslında baktığın zaman dış ticaretin döndüğü yerler. Ana yerler. Öyle söyleyeyim. Bu haritadan aklınıza gelebilir diye düşünüyorum. Tamam. E, kırk iki A'daki mantığı öğrendik. Bir rejim hiç talep etmeden alabileceğiniz e, mavi hat uygulaması. Bin dışında almak istiyorsan ek şartları sağlaman gerekiyordu. Mavi hat uygulaması. Mavi hat onaylanmış kişi statüsüne sahip kişilerce, kişilere, kişilerce sadece bu bölümde belirlenen ihracat beyannamelerinde yararlanılan eşyanın çıkış işlemlerinin tamamlanmasından önce belge kontrolüne veya muayeneye tabi tutulmadığı hattır. Mavi hatta işlem gören eşyaya ilişkin beyanın kontrolü eşyanın çıkış işlemlerinin tamamlanmasından sonra yapılırmış.
Mavi hatın kontrolü ne zaman yapılıyormuş? Eşyanın çıkış işlemlerinden sonra yapılıyormuş. Mavi hat hangi e, beyannamelerde kullanılabiliyormuş? Sadece ihracatta kullanılabiliyormuş. Beyannamenin mavi hatta işlem görmesi. İhraç edilen eşya ilişkin kap, ambalaj, palet ve benzeri eşya haricinde ilgili rejim hükümlerine göre ayniyet tespiti yapılması gereken eşya ilişkin gümrük beyannameleri mavi hatta işlem görmez. Ayniyet tespiti gerekenlerde mavi hat yok. Vergilerin ödenmesi. Mavi hatta işlem görmüş gümrük beyannamesi kapsamı eşya ilişkin olarak tahakkuk eden ihracat vergilerinin O K S sahip kişinin banka hesabından elektronik ortamda, yani banka hesabından, firmanın banka hesabından veya bu kişinin gün kartı aracılığıyla ödenmesi zorunludur. Yani firma diyor sen niye ödeyemiyorsun? Al sana mevzuat. Koyacaksın önüne. Bu yüzden.
Genelde gün karttan yatırıyorlar.
Ya da banka hesabından ödüyorsun veya gün karttan ödüyorsun. Mavi hatta işlem görmüş gümrük beyannamesi kapsamı eşya ilişkin olarak tahakkuk eden ihracat vergilerinin ödenmesinde kullanılan banka hesabının statü belgesi sahibi kişiye ait olduğunun kontrolünden ödemenin yapıldığı banka sorumludur. Eşyanın çıkış işlemleri yok mu? Var. Değişmiş. Mavi hatta işlem görmüş gümrük be, e, ihracat beyannamesi kapsamı eşya ilişkin olarak tahakkuk eden ihracat vergilerinin ödenmesi ya da teminata bağlanmasının ardından eşyanın çıkış işlemleri yapılır. Eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolü. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Yetkili bölge müdürlüğü tarafından statü belgesinin düzenlendiği tarihten itibaren altı aylık dönemler itibariyle belge sahibi kapsamında mavi hatta işlem görmüş çıkış işlemleri tamamlanmış olan ihracat beyannameleri tespit edilerek, yani intaç tarihlerine bakıyor. Bu beyannamelerden bir rejim kodu olanlardan en az yüzde biri, bin rejim kodlu yüzde bir. Şuraya yaz. Bin, bin ise yüzde biri. Bin dışında e, rejim kodlu olanlarda ise en az yüzde ikisi. Allah razı olsun. Dışındaysa yüzde iki mi? Yüzde ikisini eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolü işlemleri için örnekleme yoluyla belirlenir. Belirlenen beyannamelerde yer alan bilgiler ile beyanname ekleri gümrük muayene memurunca incelenerek ee, ne yapılırmış? Gel incelenerek incelenerek A, B, C, Ç, D, E gerçekleştirilir.
Gerçekleştirdim.
İncelenerek gerçekleştirilir. Ne yapıyor yani? Senin açtığın beyannamenin yüzde birine bakıyor. Neredeyse hiç bakmıyor ya. Değil mi? Eskiden sonradan kontrolde hepsine tek tek bir daha bakıyorlardı alıp haftada bilmem ne. Şimdi usul değişmiş. Önleme ekleme yöntemiyle yüzde birini seçiyor, alıyor, bakıyor.
Allah gitsin. Neredeyse hiç bakmıyor gibi ya. Yüzde bir çok düşük bir rakam.
Baktım deyip de geçebiliyordur zaten.
Mesela eksik beyan usulüne ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla Gümrük Yönetmeliğinin yüz on dördüncü maddesi üçüncü fıkrası uyarınca beyanname eklenmesi zorunlu olmayan ancak aynı madde uyarınca saklanması gereken belgelerin mevcut olup olmadığına ilişkin kontroller, beyanname ve eklerde yer alan belgelerin uygunluğuna ilişkin kontroller, beyanname kapsamı eşyanın menşe, tarife, kıymet ve miktarıyla ilgili bilgi ve belgelere ilişkin kontroller, İhracat vergilerinin doğru hesaplanıp hesaplanmadığına, tahsilat ve teminat işlemlerine ilişkin usul kontroller, yasaklayıcı ve kısıtlayıcı önlemlere ilişkin kontroller, gümrük mevzuatı ile ilgili mevzuat uyarınca yapılması gereken diğer kontroller gerçekleştirilir. Bu maddede belirtilen kontrol işlemleri birinci fıkrada belirtilen altı aylık sürenin bitiminden itibaren en geç elli iş günü içinde tamamlanır. Ne? altı aylık sürede bakıyormuş. Yani ne yapıyor? Yılda iki sefer yüzde birine bakıyor. Bin dışındaysa yüzde ikine bakıyor.
Bunun için de elli gün süre istiyor.
elli iş günü süre var. Değil mi Bahar? Bahar devam etsene.
Hmm. <laughs> Ben kırk yedide kalmışım.
Eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolünün yapılacağı ilişkin bildirim. Yetkili bölge müdürlüğü tarafından kırk yedinci maddenin birinci fıkrası uyarınca eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolü gerçekleştirilecek ihracat beyannamelerinin belirlenmesinin ardından beyannamelerin adına tescil edildiği statü belgesi sahibine bildirimde bulunarak söz konusu ihracat beyannameleri ekinde beyan edilmiş olup Gümrük Yönetmeliği yüz on dördüncü maddesinin üçüncü fıkrası uyarınca beyanname eklenmesi zorunlu olmayan ancak aynı madde uyarınca saklanması gereken belgelerin söz konusu tebligatın yapıldığı tarihi takip eden en geç on beş gün içinde, e, içinde ibrazı istenir. En geç on beş iş günü içinde ibrazı istenir. Neymiş bu? E, beyanın kontrolüne ilişkin, sonradan kontrolüne ilişkin bildirim. on beş günlük süre veriyor. İstenilen belgelerin her e, birinci fıkrada belirtilen süre içinde ibraz edilmemesi durumunda kendisine tebligatta bulunulan statü belgesi sahibi hakkında elli ikinci madde uyarınca işlem yapılır. Mavi hatla işlem gören ihracat beyannamesinin tescil edildiği Gümrük Müdürlüğü'nün bağlı bulunduğu Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'nce istenilen belgeleri süresi içinde ibraz etmeyen statü belgesi sahibi hakkında ikinci fıkra uyarınca işlem yapılması teminen statü belgesinin düzenlendiği Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne derhal bildirimde bulunulur. Birinci fıkra kapsamında talep edilen belgelerin ibraz edilmesini mütakip, bunlara ilişkin olarak yapılan bildirimin genel evrak kaydına alınmasına takiben en geç otuz iş günü içerisinde eşyanın çıkışından sonra e, beyanın kontrol ilişkin işlemler tamamlanır. Eşyanın tesliminden sonra e, yapılacak fiziki muayene, bunu kaldırmışlar. Fiziki muayene yok.
Onaylanmış ihracatçıya kadar geleyim. E, orada durayım. Tamam mı? Çok zorlamayayım sizi. Eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolünün farklı bir gümrük ve e, dış ticaret bölge müdürlüğünce yapılması. Eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolü işlemleri gerçekleştirilmek üzere e, belirlenen ihracat beyannamenin tescil edildiği gümrük müdürlüğünün bağlı olduğu gümrük ve bölge müdürlüğünün statü belgesini düzenleyen e, bölge müdürlüğünden farklı olması durumunda söz konusu beyannameler e, statü belgesini düzenleyen bölge müdürlüğünce eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrol işlemlerinin tamamlanmasını teminen kırk yedinci maddenin birinci fıkrası da belirtilen altı aylık sürenin bitimine itibaren en geç beş iş günü içinde tescil edildikleri gümrük müdürlüğünün bağlı olduğu bölge müdürlüğüne intikal ettirilir. Yani statü düzenleyen bölge müdürlüğü kontrolleri yapıyor. Ee, senin tescil ettiğin beyannamenin bağlı olduğu bölge müdürlüğüne evrakları sen de bir bak diye gönderiyor. Bildirimin yapıldığı gümrük ve bölge müdürlüğünce gönderilen gümrük muayene memuru tarafından eşyanın çıkışından sonra beyanın kontrolü işlemleri kırk yedinci maddenin birinci fıkrasında belirtilen usul ve esaslar dahilinde kırk sekizinci maddenin dördüncü fıkrasında belirtilen süre içerisinde tamamlanarak tespit edilen hususlar statü belgesini düzenleyen Gümrük ve <clears throat> Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nce bildirilir. Beyanın kontrol türüne ilişkin kolaylaştırmadan yararlanan kişinin yükümlülükleri. Mavi Hat uygulamasından yararlanma hakkı tanınan statü belgesi sahiplerince Gümrük Yönetmeliği yüz on dördüncü maddesi uyarınca ihracat beyannamesine belge eklenmek, eklenmesinin zorunlu tutulmadığı durumlarda bu belgelerin gümrük idaresinin talep etmesi halinde ibraz edilmesi zorunludur. Beyanın kontrol türüne ilişkin kolaylaştırmadan yararlanma izninin askıya alınması. on yedi ila yirmi beşinci maddede düzenlenen eksik beyan usulüne ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla mavi hat uygulamasından yararlanan kişilere gümrük beyannamesinin tescil edildiğinde kalmak e, tescil tarihinde mevcut olduğu halde beyannameye eklenmesi gereken belgelerden bir veya daha fazlasını beyan edilmediği halde eşyanın çıkış işlemlerinin tamamlandığının anlaşılması ve söz konusu belge ve belgelerin ilgili kurum kuruluşun uygun görmesi halinde üzerine sonradan ibraz edilmesi ya da yönetmenin yüz on dördüncü maddesi üçüncü fıkrası uyarınca beyanname eklenmesi zorunlu olmayan ancak aynı madde uyarınca saklanması gereken belgelerden bir veya daha fazlasının mevcut olduğunu tespit edilmesi halinde ilk iki seferde statü belgesi sahibi uyarılır ve hakkında kanun iki yüz kırk birinci maddesi tatbik edilerek statü belgesinin düzenlendiği Gümrük Bölge Müdürlüğü'nce derhal bildirimde bulunulur. Dördüncü maddede belirtilen eşyaya ilişkin beyannamenin yükümlülüğün e, beyanından kaynaklı olarak mavi hatta işlem gördüğünün veya mavi hat kapsamında ihracı gerçekleştirilen eşyanın beyana aykırı olduğunun tespit edilmesi halinde ilk seferde statü belgesi sahibi uyarılır ve hakkında bu e, Gümrük Kanunu'nun iki yüz kırk birinci madde tatbik edilerek statü belgesinin düzenlendiği bölge müdürlüğü derhal bildirimde bulunulur. Usulsüzlük kesiyorlar. Birinci fıkrada belirtilen ihlalin e, belgenin geçerlilik süresi içinde üçüncü kez tekrarı halinde e, belge sahibi usulsüzlük tatbik edilir ve kişinin beyan kontrol türüne için kolaylaştırma yararlanma izni altı ay süreyle askıya alınır. Yani mavi hat askıya alınıyor.
Kolaylaştırma mavi hat demiştim değil mi arkadaşlar? Basitleştirme eksik beyan, beyan usulüydü. Basitleştirme ile kolaylaştırmayı birbirinden ayırmanız lazım. Sana iki tane hak veriyor. Bir kolaylaştırma, iki basitleştirme. Kolaylaştırma beyanın kontrol türüne ilişkin. Bir tane zaten mavi hat. Yeşil hatta o fark edecek ama. O yüzden basıyorum. Yeşil hattın altyapısını hazırlıyorum size şu an. Ee, kolaylaştırma ile basitleştirmeyi önce bir ayrıştırın. Farklı şeyler. İkinci fıkrada belirtilen ihlalin statü belgesinin geçerlilik süresi içinde ikinci kez tekrarı halinde statü belgesi sahibi hakkında kanunun iki yüz kırk bir tatbik edilir ve kişinin beyanının kontrol türüne ilişkin kolaylaştırma yararlanma izni altı ay süreyle askıya alınır. Ee, bu maddenin uygulanmasının aynı gün içinde tescil edilmiş birden fazla gümrük beyannamesine ilişkin olarak her bir beyanname usulsüzlük tatbik edilerek bir kez ihlalde bulunmuş sayılır. Birinci fıkrada belirtilen ihlalin statü belgesi sahibi e, geçerlilik süresi içinde birinci fıkraya göre herhangi bir uyarı yapılmadan önce iki defa işlenildiğinin tespit edilmesi halinde kişi bir kez ihlalde bulunmuş sayılır ve her bir beyanname için e, usulsüzlük tatbik edilir. Gümrük İdaresi'nce uyarılır. Birinci fıkrada belirtilen ihlalin statü belgesi geçerlilik süresi içinde birinci fıkraya göre herhangi bir uyarı yapılmadan önce en az üç defa işlenildiğinin tespit edilmesi halinde her bir beyanname için kanunun e, usulsüzlük tatbik edilir e, ve kolaylaştırma izni bir ay süreyle askıya alınır. altı ve yedinci fıkra işlemlerinin tamamlanması mütakip birinci fıkrada belirtilen ihlalin tekrar işleminin tespit edilmesi halinde her bir beyannameye ilişkin e, usulsüzlük cezası tatbik edilir. Beyanın kontrol türüne ilişkin kolay yararlanma izni altı ay süreyle askıya alınır. İkinci fıkrada belirtilen ihlalin e, statü belgesi e, geçerlilik süresi içinde ikinci fıkraya göre herhangi bir uyarı yapılmadan önce en az iki defa işlenildiğini tespit edilmesi halinde her bir beyanname için e, usulsüzlük tatbik edilir. Beyanın kontrol türüne ilişkin kolay yararlanma izni bir ay süreyle askıya alınır. Bu işlemlerin tamamlanmasına mütakip ikinci fıkrada belirtilen ihlalin tekrar işleminin tespit edilmesi halinde her bir beyanname için gümrük kanunun usulsüzlük tatbik edilerek mavi hat yetkisi altı ay süreyle askıya alınır. Yukarıdakiler her birini bir sonrakini tetikliyor. Yani her bir maddesi ikideki üçü, üçteki dördü, dörtteki beşi, beşteki altı, altıdaki yedi, yedideki sekizi birbirlerini takip ederek gidiyor. Yani yukarıda yaptın, sonra aşağını bir daha yaptın. Yukarıdakinden bir, bir sonra, bir sonra, bir sonra adım adım atıyor. Bunların e, süre alınmaları bilmiyorum sorulur mu ama biraz karışık gibi geldi süreler bana. Çok sürelerde durmayalım üstüne. Beyanın kontrol türüne ilişkin kolaylaştırmalardan yararlanma izninin geri alınması. Statü belgesinin geçerlilik süresi içinde beyanın kontrol türüne ilişkin kolaylaştırmalardan yararlanma izni askıya alınan statü belgesi sahibi kişilerce askıya alma süresinin bitimine mütakip elli ikinci madde birinci ve ikinci fıkralarında belirtilen ihlalin tekrar edilmesi halinde bu kişilerin beyanın kontrol türüne ilişkin kolaylaştırma yararlanma izni statü belgesi geçerlilik süresi sonuna kadar geri alınır. elli ikinci maddenin birinci veya ikinci fıkrası belirtilen ihlallerin elli ikinci madde.
Evet. Birinci ve ikinci ne diyor? Fıkra mı diyor? Fıkra. Yani az önce saydıklarımız mı? Ne bu? Birinci fıkra beyan edilmediği.
Belgeli bildirim.
Hı?
Belgeli bildirim. Belgeye uygun. İbraz edilmediği süresi.
Tamam. İkide ne var?
İkinci örnek.
Ee, ihraca geçen beyana aykırı olduğu tespit edilmesi durumunda geri alıyor.
Beyana aykırı
Birinci fıkra uyarınca işlem yapılmasını teminen söz konusu beyanın tescil edildiği gümrük müdürlüğünün bağlı bulunduğu bölge müdürlüğü tarafından statü belgesinin düzenlendiği ticaret bölümü derhal bildirimde bulunur. Statü belgesinin geçerlilik süresinin bitimine bir yıldan az süre kalmış olduğu durumda birinci fıkrada kapsamlı geri alma süresi bir yıldır. Geri alma e, statü belgesinde sadece ihlallerin tekrar edilmesi halinde geri alıyor. E, izni geri alma. Y Y S'de biraz farklı da o yüzden düşündüm. Y Y S'yi şu an söylesem mi söylemesem mi diye kaldım.
Hocam bir şey söyleyeceğim. İhracatta mavi hat, ithalatta ben onu da mavi diye biliyorum.
Normal işlem.
İthalatta mavi hattı
Sadece ithalatta beyannamenin daha az sayıda kırmızıya düşmesi.
E biz böyle O K S'ye biz hep ithalat yapıyoruz. Hep mavi hat diye geçtik.
o kalmadı artık.
Yanlış geçmişsiniz. Sarı hat olacak onlar.
Bu yeni bir düzenleme mi? Ben de bir artikel baktığımda
Tabii.
iki bin on altıymış benim dediğim.
ithalat yapmıştı. iki bin on yedide falan.
Y, Y,
Arkadaşlar ithalatta mavi hat kalktı diye burada bas bas bağırıyorum.
Y
Çok oldu.
Bedeniniz burada, ruhunuz nerede?
Y S'den sonra kalk. Y Y S'den sonra kalk.
Ama ne zaman kalktı hocam? <laughs> Benim benim.
Y Y Y Y
Az yaptık hocam. Sonra Y Y S'ye geçtik.
Kafa da nasıl güzel ama.
Y Y
Bu neyi gösteriyor? Sizin O K S'yi hiç önemsemeyip okumadığınızı gösteriyor. O K S'yi bilmediğinizi gösteriyor.
Olmamış mı?
Bundan dolayı oluyor bu. Burada bak ne dedim ben kırk iki A'da ilk okurken daha ilk konu ithalat ihracatta daha az muayene olur.
Y Y S'de
O K S'nin varsa ithalat ihracatta daha az muayene olur. O K S'nin varsa ithalatta ihracatta faydalanırsın.
Abi değil mi?
İthalatta da faydalanırsın. İthalatta neden faydalanırsın?
teminat.
Kısmi teminat uygulamasından, kolaylaştırmadan faydalanamazsın ithalatta. Basitleştirmelerden faydalanırsın. Dedim ya size basitleştirme ile kolaylaştırmayı birbirinden ayırın. İthalatta O K S'de sadece basitleştirmelerden faydalanırsınız. Basitleştirmeler neydi? Kısmi teminattan faydalanırsın. Bir. Başka ne vardı? Eksik belgeyle beyandan faydalanırsın.
Eksik belge ve
Bir de onaylanmış ihracatçı yetkisi var. Bunlardan faydalanırsın. Üç tane senin neyin var?
onaylanmış ihracatçı yok.
Pardon, özür dilerim. Ee, o talep edilmesi halindeydi.
Tabii.
Ee, kısmi teminat uygulamasından faydalandın. İthalatta. Bir de eksik belgeyle beyandan. Bunların ikisi neydi? Basitleştirme. Kolaylaştırma neydi?
Beyanın kontrolü.
Beyanın kontrol türüne ilişkin. İthalatta beyanın kontrol türüne ilişkin kolaylaştırma yok.
O K S'de yok. O K S sahibisin. O zaman ne işime yarayacak diye bir düşünce var aklında belki. E, daha az muayene.
İmalatçıysa, imalatçıysan
Bak. <clears throat> Daha hayır, imalatçı ile ilgili ithalatçının bir şey yok.
Bizimkiler o yüzden geçiyor.
Daha az muayene tabi tutulursun imalatçı olursan. Daha az muayene.
ihracatta diyorum hocam.
Yani ihracatta konuşmuyorum ya.
Sadece bir
Ha, ha tamam.
İthalatı takıldı ya.
İhracat tamam, evet.
İthalatta ne işe yarar onu düşünüyor muhtemelen.
Evet.
Tamam, okey.
Supalan iznin var. Eksik belgeyle beyan iznin var. Daha ne istiyorsun?
Zaten yapabiliyorduk ya hocam, hani bir şey kalkmıyor.
talep ediyorsun, teminat var ya.
Hayır canım, nerede yapıyorsun? Hadi getir de yap bakalım, göreyim seni.
Kısmi teminatım var.
<clears throat>
Talep ediyorsun, ekstra bir teminat vermen götürüyor adamlar.
Hocam e, iki bin on yediydi galiba.
Var diye yapıyorum herhalde.
Ben Bursa'da bir antrikoya gittim. Ben hiç bilmiyordum mavi hattı. Orada mavi hatlı işlem yapıyorlar. E, normalde sayım tutanağını verip beyanname kapatır ya.
Tamam arkadaşlar, zaten o yıllardan itibaren O K S'nin şeyi de işte. Yani Y Y S hayatımıza girdiğinden bu yana O K S'nin zaten ömrü e, bitiyor gibi
Evet, biz de kullanmıyoruz.
A B C statüsündeydi.
oldu.
Zaten A, B,
Yani
Hepsi onları da kaldırdılar.
A, B sınıfındaki üreticilerin hepsi Y Y S'ye geçti.
statüler kaldırdı. Tamam. Yani bir geçiş aşaması oldu. Bu geçiş aşamasında zaten iki bin on altı ile iki bin on sekiz yılları arasında oldu. Dolayısıyla da yeni bilmeniz gayet normal. Ama neden ben ithalatçı olarak alayım? Düşün, sen ithalatçı değilsin. Sana ne? <laughs> Yani neden alsın ithalatçı? Çünkü supolan hakkı var. Çünkü eksik belgeyle beyan hakkı var. Y Y S'ye başvuramıyor. Y Y S'nin şartları ağır.
Daha az kontrol bile yeter.
Yani adamın işi ne? Adam yani kısmi teminat mis gibi yüzde on indirim var.
Teminatta da çok güzel.
Götürü teminat.
Götür teminat hakkım var mis gibi.
Bizim bir firmamız var. Çok memnunuz yani. Çok severek
Yani o
Sadece,
yapıyoruz.
O K S'den neden faydalanmasın ki? Zaten beyannamenin yüzde birini kontrol ediyor ihracatta.
sadece, sadece
Ama ithalatta öyle değil. İthalatta ne var? Sarı hat. Supalan sarı hat mis gibi. Oh.
En, en
Supalan hakkın var. Supalanı her firma sana vermez. Her firmaya gümrük idaresi sana vermez.
daha az, daha az kontrol bile, daha az kontrol bile muayene, kırmızı muayene bile daha iyi
İhracat mavi. İthalat
Evet,
yani.
İhracat mavi sadece o.
evet, evet.
Ya şimdi biz hep yeşil temiz gidiyoruz ya.
Yani Y Y S firman da var.
Evet, e, O K S'de iki bin
Sorular mı hocam?
He?
on altıda başladılar ama Y Y
Sorular mı?
Yok.
S'ye geçti.
Tamam işte o zaten kapattılar.
Şunları bir alın.
K D V.
Yeni mi not ya?
Ne?
Yeni not mu?
Ne o?
Yeni notlar mı?
Evet evet. Bu şey. Az önce size taşıt üssü sordum ya.
Hı. Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş.
Jumbo olsaydı var.
Tamam, ilerliyor.
Doğru bildiğimiz yanlışlar. Biraz az.
Bilmediğimiz yanlışlar.
Alaylı, alaylı olarak bilip de akademik olarak telaffuz edemediğimiz şeyler yani.
Hakan aldı mı?
Tam beyan beyan falan diyoruz ya.
Teoride değil,
Tam öyle demeyelim.
pratikte değil, teoride değil.
Tam öyle demeyelim.
Değişik.
Bitmedi mi ya? Ben seni niye üs olarak kullanıyorum?
Bilmiyorum.
Garibanlık. Her şey üstüme çökmüş.
Böyle bir şey. Yakın
Arkadaşlar burada hızlıca e, geçeyim. Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul bir.
Abi.
Haftaya
Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul bir. Az önce bahsettik ya, şimdi girmeden olmaz.
Buna bakar mısın?
Bunu hızlı geçeceğiz. Çok fazla e, şey yapmaya gerek yok. ikiye gel. Eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul. Supalanda iki tane seçeneğiniz var. Bir, tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul. İki, üçüncü sayfa. Üçüncü sayfa. Eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul. Supalanda iki tane seçeneğiniz var. Bir, tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul. İki, eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul. Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul önüne B S üç seç. B S üç yaz. Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usulüne B S üç.
Hocam ne oldu?
Bulamadınız mı ya?
Vallahi bulamadık hocam.
Biri yazdım sadece.
Sayfa bir, yeni notları.
Ya şurada işte şunlar yeni notlar.
Sayfa bir.
Arkadaşlar yeni nottayım ben.
Tam elimdekileri.
Ben yeni nottayım.
Yeni nokta olduğunun farkındayım.
Nerede?
Tamam.
Nasıl? Şunlar işte.
Seri on altı.
Tam beyanlı
Şu
Tamam ben de oradayım.
yaygın basitleştirme susu.
Şurası.
Bak şurada.
Biri buldum.
Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul.
şurada yazıyor şurada.
Tamam. Sadece iki mi?
Tamam, evet.
Tamam.
Buradayız şu an.
Gel üçüncü sayfaya.
Tamam.
Üçüncü sayfanın en altında.
Şimdi gel.
Eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul.
Tamam.
İkisi de supalan demek.
Bu da B S beş.
O da şu.
Neredeymiş hocam ya?
Üçüncü sayfayı aç.
En altta.
İkiye ne yazdın? İkiye ne yazdın hocam? Sen ne dedin? İki için.
Yani.
Daha henüz bir şey demedim. Siz bulsanız diyeceğim de.
Ha.
<laughs> Bulabilseniz ah.
Ne bileyim hocam ya, bir şey yazdınız geçtiniz zannettim ya.
Yok.
Gerçekten.
Tamam. Eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul B S bir. Eksik beyanlı supalan yapıyorsanız arkadaşlar B S bir seçmek zorundasınız. Yaptınız mı hiç bunu? Yapmadınız.
Beyanlı B T bir.
Yaptık. Atari yok.
Falan yaptık da yani eksik şey yok.
Şey yok.
Bak eksik beyanlı eksik beyanlı supalandan bahsediyorum.
Su falan diyor mu hocam?
Falan hatırlamıyorum.
Eksik beyanlı supalanda B S bir, tam beyanlı, sen hep tam beyanlı yapıyormuşsun. Yani evrakların hep tammış anladığım kadarıyla supalan yaparken. Eğer eksikse beyanlarınız B S bir seçmek zorundasınız.
Bizim de öyle. Biz de tam da yanlış şey yani.
Tabii mi? Hep tamdır zaten o.
Hep hep öyle.
Her tam.
Hep tamdır o.
Bizde ithalatta yapıyorlar hocam.
Ama Supalanda eksik evrakta girme durumu var diye biliyordum ben ama yanlış mı biliyorum?
Ne?
Bizimkiler korkuyor.
Hani Supalan işlemlerinde her şeyin tam olması gerekiyor.
Tam olsun sonra başlayalım diyor. Evet.
Yani mesela bir ateren sonradan olarak giremiyorsun diye biliyorum. Ama varmış.
Ama tebliğ diyor ki yapabilirsin.
Vallahi varmış.
Eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş usul.
Türkiye'de biz yapıyoruz.
B S bir giriyorsunuz arkadaşlar onu da. O da supalan anlamına gelebiliyor. B S bir iki yerde var. Bir, eksik beyanlı yaygın basitleştirilmiş supalanda kullanıyorsun. İki, supalan olmasa bile eksik beyanda kullandığın yer. Yani B S biri iki yerde kullanıyorsun.
Hiç kullanmıyorum.
Supalanda da B S bir var. B S birin iki tane kodu var. Ya, e, Supala'nın iki tane kodu var. B S üç, B S bir.
İkisini aynı anda seçebileceğiz mi?
Seçmeyeceksiniz.
Ha, sadece B S bir yapacağız o kadar.
Evran tam mı değil mi? Ona göre de davranacaksın.
Hmm.
Evran tamsa, eksik değilse B S üç. Evran eksikse B S üç seçemezsin. B S bir seçeceksin. Hem supalan yerine geçecek hem eksik beyan usulü yerine geçecek.
Hocam bu da saçma değil mi? Şu eksik evrakla giriyorsun normal işlem B S bir seçiyorsun, supalan değilsin ama.
Vallahi burada yazıyor. Bir şey diyemeyeceğim.
Ama hocam saçma değil mi yani?
B S nerede yazıyor?
<laughs> Ne bileyim
Ha?
B S biliyor musun?
git ona bir başka bir şey koy yani.
B S nerede yazıyor?
B S yazmıyor. üç yazıyor.
Basit usul diyor.
Saat.
bir, iki, üç diyor.
İşte ama yazmıyor yani. Evrimde de yazmıyor. Öyle bir şey yok.
Evrimin günahı. Ben ne yapayım? Ben evrime döşedim. Bana
<laughs> İstediğin kadar döşe bir şey yok hocam.
<laughs> Tamam, bir şey demiyorum ben size.
e,
Dönüş yok onlarda.
Hayır, B S diyoruz ya yani.
Abuk sapık açıklamalar.
B S yazmıyor. O anlamda diyor.
bak ben evrim faturalar yanlış kesiliyor e, evrimde. B S bir seçtiğin zaman supalan fatura şeyi kesiyor. Eksik beyan usulü faturası kesiyor.
Komisyon olarak
Ee, dedi ki arkadaş sen bunu komisyonu niye böyle yanlış yanlış hesaplıyor evrim. Çünkü e, tek bir tane B S bir tanımlamış.
Aynen.
E, ben dedim ki bak anlattım, mevzuatların hepsini yolladım. Tek tek anlattım. Böyle resimli yaptım.
evrimle konuşmak ölüm gibi hocam.
Ondan sonra düştü kafası. Bakacağız dedi. Sonra salladılar, yapmadılar. Normalde iki tane B S bir koyması lazım şeyin içine.
Evet.
Bizim yapımıza ters dediler. Bunu yaparsak faturalarımız patlar dediler. Düşünememişler bunu. Yani eksik belgeyle beyandaki alacağın senin komisyon tutarıyla supalanda eksik beyanla yaptığın komisyon farklı.
Tabii.
Ben bu muhasebe için geçerli.
Tabii.
Yoksa işlemlerde bir şey yok.
Yok.
Yani sen zaten işini uygulama olarak yürütüyorsun. Eksik beyan da olsa tammış gibi B S üç yazıyorsun. Ama yapmayın bunu. Eksik belgeniz varsa, fatura ve A T'nin sonradansa ve supalansa işiniz B S bir seçeceksiniz. B S bir hem supalan yerine geçiyor o, o aşamada hem de zaten basit usul. Basit usul ismi.
Topalan üç doğru.
Tam beyanlı yaygın basitleşme usul.
Tabii biz tam değiliz hocam. Biz de eksik.
Tamcız biliyorum. Hep tamsınızdır siz. <laughs> Tamam. Burada bahsetmek istediğim nokta bu. Merak edenler okusun. <laughs>
Okuyacağım.
Sizin için okudum.
Tamam. Şey, e, soruları değerlendirelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şey imzaladınız mı hepsini?
Evet.
Derslere girmek, çıkma olmasın. Evet. Şimdi bakalım.